Silav û rêz hevalno. Silav û rêz jinan hêja. Ser sera serçava hatin. Cejna te Newroz pîroz be. Değerli dostlar, Newroz barıştır, eşitliktir, halkların kardeşliğidir. Ama Newroz inkara, asimilasyona, imhaya karşı isyanın adıdır. Bu alanlar semalarla, zilanlarla, sakinelerle, Leylalarla özgürleşmiştir. Selam olsun onlara. Selam olsun cezaevlerinde on binlerce tutsağımıza. Onlar bu alanları nasıl özgürleştirdiyse bizler de zulme inat, diktatörlere inat, bir bir toplanıp cezaevlerindeki tüm tutsakları özgürleştireceğiz. HDP'nin adayları ayakkabı kutularını doldurmaya değil, dolan ayakkabı kutularındaki paraları halka getirmek için adaylar. HDP ile bu ülke özgürleşecektir. Ve tabii ki HDP'yi de bu toplumu da asıl özgürleştirecek yegane gücü söyleyelim mi? Kadınlardır bu toplumu özgürleştirecek olan. Biz bugünlere direnen halkımızın bedeller ödeyerek mücadelesiyle geldik. Ve bu yoldan bütün halkımız, tüm Türkiye halkları özgürleşene kadar dönmeyeceğiz. Ve bugün Gemlik halkı, bugün burada bulunan sizler bir ilke imza attınız. İmralı'yla özdeşleşmiş bir ilçede ilk kez Nevroz alanına çıkmakla bu bir daha başlangıç olduğunu gösterdiniz. Bu hükümeti, bu köhnemiş devlet zihniyetini durduracak olan yegane güç yürüyüşe başlamıştır ve durmayacaktır. Nevroz bizim için bu yürüyüşün bir devamıdır. Kavalardan mazlumlara, sakinelere yürüyerek bu zulme hayır diyecektir. Hepinizi bu inançla, bu yürekle selamlıyorum ve tekrar diyorum ki Ji Ocalan rê azadî, ji gelê Kurd rê azadî, ji bo jiyaneke birûmet, an azadî, an azadî, Cejna Newroz pîroz be.